Bir Besni vardı. Rüzgarla gölgelenen taş ve kerpiç duvarlı dehlizler, sokaklar, sır verir gibi gözlere tarih anlatırdı. Bir Besni vardı. Geçerdi külhan önünden yorgun, yaşlı, insanlığın yükü umursamadan. Ya odun yüklü birkaç merkep ya da bir iki hamal. İnerdik Tuzlu Pınar'dan aşağıya. Nefes nefese bulurduk kalabalığı. Başlarında altıgen şapkaları, ayaklarında şalvar. Bir Besni vardı. Dokuma ölçerdi metreler. Dokuma keserdi makaslar. Alman savaşını tartışarak. Bir Besni vardı. Kara sinekler iner kalkardı acımasızca. İlkel toplumlara örnek. Öyle ki ölüm dansını ilk kez onlarda gördük. Toprakla oynaşan çocuklara karşı. Bir Besni vardı. Şerbetçiler güneşe şerbet satardı sanki. Körüklenen sıcaklarla Köşker pazarında yalın ayak bir uyuşukluk içerdik, anlaması öylesine güç. Kösele, meşin kokusu yudumlayarak. Bir Besni vardı. Kuyucak yollarında kızlar, tertemiz, çiçeklerden toka yaparlardı saçlarına. Bir türkü duyulurdu Kayapınar Vadisi'nden. Yanık mı yanık, şafak söktü sunam yine uyanmaz. İnlercesine ses akardı Acem Deresi'nden su yerine. Hele o ceviz ve dut ağaçları. Tanrı'nın büyüklüğüyle yarışırcasına kucaklardı toprak damlı evleri Kozlu Çoban'ın bahçelerinde. Bir Besni vardı. Süphane selam verirdi uzaktan. Bir fonografın cılız sesinde yer yer toz yağmuru ıslatırdı gözlerimizi. Kızarıp şişerdi gecelere inat, trahomlu hasta gözler. Ama yine de mutluydu bu kentin insanları. Mekik şakırtıları Besni dokurdu tezgahlarda. Anadolu'da Besni satardı eller.
Bir Besni vardı. Korupınarı'ndan Çörme'ye giderken bir yeşil sırma gibiydi Sarılar Obası. İğde kokuları saçardı Korupınarı. Solda Çat Obası, sağda Eldere doğru koşmalar dizerdi ozanın biri. Gümüş deresinden bulut gelip de, kar yağdırıp zemheri verip de, ocaklar önüne minder serip de, bastığıyla yoğurt yedik bir zaman. Sülüklü dereden korkar geçerdik. Kandil tepesine surfa açardık. Karamancını nişan seçerdik. Kurşunlarla nakış ördük bir zaman. Devele cambaz ipi gerilir. Zurnalar çalınır, davul vurulur. Baş köşeye ağa beyler vurulur. El pençe divan, durduk bir zaman. Çütteler yoğrulur, tavalar pişer. Meydan hamamında düğünler coşar. Halaylar çekerdik üçer ve beşer. Güvalere sadık durduk bir zaman. Yaz gelince kışı tutan dağlara, serpereler şekil verir bağlara. Can gelirdi ölülere, sağlara. Basmeti yağa sürdük bir zaman. Yaz gelince sıcaklardan bıkardık. Heyik dağlarına vurup çıkardık. Darmen çayında azık açardık. Paşanın bendinde yunduk bir zaman. Bir Besni vardı. Çekçevirden taş gelirdi. Siyeçli yollar boyu. Bizi özler gibidir sanıyorum. Yağlıca silkelediğimiz boz topraklı kayardı tepeleri. Bir Besni vardı. Birçoğunuz unuttunuz belki. Birçoğunuz bilmezsiniz belki. Birçoğunuz özlersiniz belki. Yumrutepe'den Bahçeci'ye sevgiler, mertlikler, dostluklar uzanırdı. Bir Besni vardı. Ta oralarda kaldı, oralarda kaldı, oralarda kaldı.